Seninle görmeden sevmeyi, dokunmadan hissetmeyi öğrendim ben. Hiç görmediğim ama daima hissettiğim gözlerinden bir yudum nefes alıp sana yazıyorum yine. Yürek mürekkebiyle yazılmış onca karalamaya inat. Seni yaşıyorum satırlarımda. Sen ve ben, iki ayrı kentin sabahında, aynı güneşle uyanan iki sevdalı. İmkansızlığın içinde, yokluğun acı nefesinde sevgiyi soluyan iki yürek. Boş ver be bir tanesi. Suyla ateşin, geceyle güneşin, birbirlerini sevmesi gibi imkansız olsa da aldırma. Biliyor musun bir tanesi? Yağmuru dilenen kuru toprak gibi her sabah hiç bilmediğim nefesini soluyorum ben. Güneşi bekleyen kuru yaprak gibi akşam kızıllığında gelecekmişsin gibi hep seni bekliyorum. Biliyorum, hiçbir zaman kapımı çalmayacak ellerin ve belki de hiçbir zaman ellerini tutamayacağım. Ve ellerim avuç içlerinde terlemeyecek belki de hiçbir zaman. Olsun, ben yine de seni çok seviyorum. Bırak bu dünya bize hasret borcu olsun. Kavuşmasın sırtlarımız birbirlerine. Değmesin dudaklarımız dudaklarımıza. Sevgi bu değil mi zaten? Yokluğunda bile sevmeyi bilmek. Ben seni yokluğunda bile sevmeye razıyım bir tanesi. Sevgiyi yücelten bu değil midir ki zaten? Buralara yağmur yüklü bulutlar konuk olduğunda seni daha bir arıyorum. Yağmurun her damlasında arıyorum. Çünkü saçlarımı ıslatan bir yağmur damlası kadar berrak olduğunu biliyorum bu sevgimizin. Musluğu açıp avuç içlerime akan suyu delice içmek istiyorum yokluğunda. Çünkü içtiğim sensin gibi geliyor. Çünkü senin su kadar temiz bir insan olduğunu biliyorum ben. Kana kana içiyorum yüreğimin deryalarındaki nefesi içer gibi içiyorum her defasında. Sanki seni içiyorum kana kana. Senden uzakta dokunduğum her şeyde ellerinin sıcaklığını arayıp duruyorum. Oysa ellerini hiç tutmadım ki. Ama hissediyorum işte o sıcaklığı ve o hiç bilmediğim sıcaklığı. Öyle çok özlüyorum ki bir tanesini. Baktığım her noktada gözlerinin derinliğindeki umudu seviyorum ben. Biliyorum, gözlerini hiç görmedim ama görmesem de hep seni yaşıyorum ben. Seninle yaşar gibi yaşıyorum. Senden uzaklarda, buralarda yaşıyorum. Seninle görmeden sevmeyi, dokunmadan hissetmeyi öğrendim ben. Bir insan yürekten sevilince, dokunmadan sıcaklığını, tenini, nefesini, kokusunu, solunu hissedebiliyormuş sevdiğinin. Ben seninle öğrendim bir tanesi bunu. Seninle yürekten sevmeyi öğrendim ben.